Lanet olsun. Dur, dur, dur. Dur. Yürü abi. Devam et. Eyvallah. Alo. Alo, geldim ben.
Çok geç kaldın Ali Mertoğlu.
Hayır, geç falan kalmadım. Benzinim bitti. Yarım saat geç kaldım. Neredesin? Hazırım ben, gel.
Çok geç.
Ali! Ali imdat! Yardım et bana!
Selin! Selin! Tamam bak, yalvarırım dokunma ona, tamam mı? Bir şey yapma. Paran elimde, gel al.
Tamam. Orada bekle.
Tamam, bekliyorum. Alo.
İyi uyudun mu Ali Mertoğlu?
Buradayım, bekliyorum.
Yarım saatin var. Parayla birlikte Kemerburgaz orman yoluna gel. Telefon açık olacak oraya kadar. Bizden başka kimseyle konuşmayacaksın. Seni yönlendireceğiz. Bu defa geç kalma Ali Mertoğlu.
Yarım saate gelemem, arabam yok.
Bu senin problemin. Zamanın başladı bile.
Dur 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 dur. Bindim taksiye, geliyorum. Devam et. Geliyorum, taksideyim. Abi hızlı hızlı. Ormanın içindeyim, yolu tarif et.
1 kilometre içeride tek başına bir ev göreceksin.
Tamam.
Bizi kandırıyorsun Ali. Polisi mi aradın?
Yok, aramadım, yemin ederim aramadım. Geliyorum.
Acele etsen iyi olur.
Yürüyorum, ev falan yok burada.
Lafla oyaladın beni. Zaman kazanmaya çalıştın. Kaybettin Ali.
Alo! Alo! Selin! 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 Oyun muydu?
Hayır, oyun değildi. Sen kendine zarar verirken benim kahrolmam oyun değildi. Seni zapt etmeye çalışırken acı çekmem de oyun değildi. Beni bir yere kapatıp kendini öldürmeye kalktın. O kadar bencilsin ki sana bunu yapmasaydım benim neler çektiğimi anlamayacaktın. Yardımcı olabilir miyim? <laughs> Hadi kaçırıyorum seni. Ali sen de tatlım. Evde görüşürüz.
Tamamdır.
Hadi görmeden gidelim. <laughs> Hadi geç arkaya. Hadi. Tamam. Tam zamanında.
Ha ha ha. Dersimi aldım arabasız kalınca. Neredesin Selin?
Ali Mertoğlu. Kız arkadaşın elimizde. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Aileni ya da polisi arama.
Ali. Ali. Ali.
Ne oluyor oğlum?
Her şey hazır mı? Aferin sana. İyi şanslar. İyi şanslar.
Ondan uzak dur hayvan herif!
Kurtar beni buradan lütfen.
Kurtaracağım bebeğim, kurtaracağım, kurtaracağım, söz veriyorum.
Ali iki kişiler bir esmer.
Ya kardeşime vurdu ya.
Ya.
Ya Selin abla özür dilerim, acımadı değil mi?
Oha ya elin çok ağırmış. <laughs> Çıkarın şunu hadi.
Senin Allah belanı versin ya. Sen benim kardeşime nasıl sahip çıkamazsın ya? Ben kardeşimi sana emanet ettim. Ali Allah belanı versin senin. Allah kahretsin.
Alo Selin.
Dur dur şaşırma. Savaş'ın telefonundan aradım.
Ne oldu? İnandı mı?
İnanmak ne kelime kızım. Adam dağıldı resmen.
<laughs>
Alo, alo geldim.
Çok geç kaldın Ali Mertoğlu.
Geç kalmadım, arabam benzini bitikti. Geldim, hazırım.
Çok geç. Ali! Ali imdat! Yardım et bana!
Selin, Selin! Selin tamam geldim. Bak Selin'e bir şey yapma sakın, Selin'e bir şey olmasın. Geldim, neredesin?
Tamam. Orada bekle.
Tamam.
Ya yazık değil mi çocuğa? Daha bekletecek miyiz onu?
Beklesin, donsun biraz. Belki aklı başına gelir. Hadi dönelim. Yani şimdi anladın. Bir insanı kaybetmenin ne demek olduğunu öğrendin. Yani umarım öğrendin.